Hocam, iki bin yirmi beş yılında en çok hangi işlemleri yaptınız?
iki bin yirmi beş yılında en sık uyguladığım işlem dudak dolgu uygulaması oldu. Hatları belirgin, natürel dudakları tercih ettik. Botulinum toksin uygulamaları yine en fazla yapılan işlemlerden. Dermal dolgu uygulamaları, biyostimülan dolgular, egzozom uygulamaları ve cihaz bazlı işlemleri sıkça uyguladık.
Peki iki bin yirmi altı yılında hangi işlemler trend olacak?
iki bin yirmi altı yılında rejeneratif tıp işlemleri, yani polinükleotitler, egzozomlar ve kök hücre işlemleri ön plana çıkacak. Onarmaya hücre düzeyinden başlayacağımızı düşünüyorum. Yine cihaz bazlı işlemler, kombine işlemler sıkça uygulayacağımız işlemlerden olacak. Tekli yapılan işlemlerden ziyade kombine işlemlerde aldığımız etki çok daha fazla oluyor. Uyguladığımız işlemin süresi de uzadığı için kombine işlemleri tercih ediyor olacağız. iki bin yirmi altı yılında dermal dolgulardan ziyade daha çok biyostimülan dolguları tercih edeceğiz. iki bin yirmi beş yılında da biyostimülan dolguları tercih etmiştik. Yine erkek hastalarıma yaptığım botoks işlemi ve mezoterapi işlemlerinde sayısının artacağını iki bin yirmi altı yılında düşünüyorum. iki bin yirmi altı yılı mottomuz doldurmak değil onarmak, gizlemek değil iyileştirmek olacak.